Tivi6 ekranlarından herkese merhaba. Ben Kadriye Şahin, Haber Ajansı'yla karşınızdayız. Kabine toplantısına gidiyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün gerçekleşen kabine toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu. Erdoğan atama bekleyen öğretmenlere müjde verdi. 25 bin öğretmen ataması yapılacağını duyurdu. Ama kabinenin asıl gündemi binlerce çiftçiyi vuran zirai don felaketi oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan konunun yakından takip edildiğini, üreticinin zararlarının karşılanması için de düğmeye basıldığını söyledi.
Hükümetimizin tüm imkanlarıyla, tüm kapasitesiyle bu zor günlerinde çiftçilerimizin, üreticilerimizin yanında olduğunun bilinmesini istiyorum.
Zirai don felaketinde zarar gören çiftçiye seslendi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yanınızdayız dedi. Gıda problemi yaşanacağını söyleyenleri de sert eleştirdi.
Hasar tespit çalışmaları henüz tamamlanmadan millete korku salma adına her türlü manipülasyona başvurdular. Gıda arz güvenliğimizin tehlikede olduğundan tutun da yurt dışına bağımlı olacağımıza, bütün bunlara kadar bir sürü tezviratı ortalığa boca ettiler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrasında konuştu. Gündeminde zirai don felaketi vardı. Hububat, baklagil ve yağlı tohumlarda sorun olmadığını ancak meyve grubunun ciddi anlamda etkilendiğini söyledi.
Eksi 17 dereceye düşen sıcaklıklardan dolayı belli bölgelerde bazı meyve çeşitlerinde sıkıntı söz konusu. İlk tespitlerimiz kayısı, üzüm, elma, şeftali, nektarin gibi meyve gruplarında farklı derecelerde hasar meydana geldiğine işaret ediyor.
Daha sonra da tarım sigortasının önemine vurgu yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan, çiftçi kayıt sistemine işaret etti.
Bu olay bizlere Tarsim'in önemini tekrar hatırlatmıştır. Don, sel, kuraklık gibi durumlardan etkilenmemek için prim bedelinin %70'i kadarının devletimizce ödendiği tarım sigortasının yaptırılması ve çiftçi kayıt sistemine kayıt olunması büyük önem taşıyor.
Çiftçi kayıt sistemine dahil olmayan üreticilerin zararının karşılanması için de çalışma yaptıklarını anlattı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Bugünkü kabine toplantımızda üreticilerimizin zararını tazmin konusunda neler yapabiliriz? Bunu enine boyuna değerlendirdik.
Çiftçi kayıt sistemine kayıtlı ve zirai don sigortası olmayan çiftçilerimizin zarar gören mahsullerinin üretimi için yaptıkları harcamalarının hasar oranına göre karşılanması için Tarım Bakanlığımız çalışmalarına başladı.
Ve müjde diyerek öğretmen adaylarına seslendi Cumhurbaşkanı Erdoğan. 25 bin yeni öğretmen ataması yapılacağını söyledi.
10 bini Milli Eğitim Akademisi'ne olmak üzere toplam 25 bin yeni öğretmen ataması sürecini başlattığımızın müjdesini bugün gençlerimizle paylaşmak istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığımız atama takvimi ve diğer detaylarla ilgili kapsamlı bilgilendirmeyi önümüzdeki dönemde yapacak. Bu vesileyle göz bebeğimiz olan evlatlarımızı kendilerine emanet ettiğimiz kıymetli öğretmenlerimize emekleri ve fedakarlıkları dolayısıyla ülkem ve milletim adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
İyi Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun bu haftaki grup toplantısında ana gündem maddeleri proje okul atamalarıyla zirai don felaketi oldu.
Kendi işinin dışında her işe burnunu ve dilini sokmaya mahir bakan Yusuf Tekin, sana diyorum sana.
İyi Parti lideri Müsavat Dervişoğlu grup toplantısında proje okul atamaları üzerinden Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i eleştirdi.
Yıllarca Milli Eğitim Bakanlığı'nda müsteşarlık yaptın. Öğretmenlerin ve memurların senden nefret etmesiyle meşhursun. Müsteşarlığın bittiğinde tüm Milli Eğitim camiası oh demişti. Reisin yine seni milli eğitimin başına bela etti. Ajandanı biliyoruz. Biz senin kim olduğunu biliyoruz. Biz onlara STK diyoruz dediklerini de biliyoruz. Ne kadar dinden bir haber, din bezirganı varsa okulları paylaştırıyor, kadroları dağıtıyorsun. Ama sana hiç kimse bir şey söylemese bile genç liseliler cevap veriyor. Cumhuriyet'in pırlanta gibi ayakta kalan güzide liseleri cevap veriyor. Taş mektepliler, Trabzon liseliler, Samsun 19 Mayıslılar, İzmir Atatürk liseliler, Marifliler sana cevap veriyor.
Dün de söyledim, bugün de söylüyorum, yarın da söylemeye devam edeceğim. Bütün bu aymazlıkların sorumlusu olan bu iktidar gidecektir ve mutlak surette gitmeye mahkumdur. Sesleniyorum ve ifade ediyorum. Kaybedeceksiniz, kaybedeceksiniz, kaybedeceksiniz. Kazanan Türk milleti olacaktır.
Müsavat Dervişoğlu zirai don felaketinin ardından mecliste kurulan araştırma komisyonu ile ilgili konuştu.
Türkiye'nin dört bir yanında üreticilerimizi perişan eden zirai don ile ilgili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partiler ortak önerge vermek istediler. Bu önergeye iktidar partisi de dahil olmak istedi. Grubumuz ise iktidar partisinin bedelsiz siyaset yapma alışkanlığına itiraz ederek iktidardan iklim yasasını geri çekmesi karşılığında ortak öneriye rıza göstereceğini belirtmiştir. Bunun üzerine ise dün itibariyle iklim yasa taslağı geri çekilmiştir.
CHP'nin haftalık grup toplantısı dün yapıldı. Genel Başkan Özgür Özel konuşmasında proje okullarındaki öğretmen atamalarını eleştirdi. Başarılı öğretmenlerin atamalarını eleştirdikten sonra okullarından koparıldığını söyledi. CHP lideri grup toplantısında Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından yaşanan ekonomik gelişmeleri de değerlendirerek bu süreçte tüm yurttaşların cebinden 20 bin lira para eksildiğini söyledi.
Liseleri karıştıran ben miyim? Yoksa durduk yerde bu proje okullarına saldıran bu geri kafalı Milli Eğitim Bakanı mı?
Projelerde liselerdeki öğretmen atamalarına grup toplantısında işte böyle tepki gösterdi Özgür Özel.
6 bin öğretmeni, 6 bin başarılı öğretmeni okullarından koparıyorlar. Öğrencilerinden koparıyorlar. Ve bu Yusuf Tekin kanuna geçen senelerde koyduğu, bizim Anayasa Mahkemesi'ne taşıdığımız bir yetkiyi kullanarak ölçmeden, değerlendirmeden, sınava sokmadan, başarısına bakmadan bakan kararıyla 6 bin öğretmeni atıyor, yerine 6 bin öğretmen getiriyor.
Partisinin grup toplantısında konuşan CHP lideri Özgür Özel, proje liselerde yapılan atamalarda iktidara yakın öğretmenlerin kaydırıldığını söyledi.
Ortak özellik gidenler liyakatli, çalışkan, disiplinli ve aydın Atatürkçü öğretmenler. Gelenlerin ortak özelliği tek bir yandaş sendikadan gelen, İtaat dışında bir özellikleri olduğunun belgelenmediği, bilinmediği, tecrübesiz öğretmenler mutlaka içlerinde alanlarında iyi olanı vardır. Yap sınavı yarışsınlar. Bir tecrübe koy. Önce bir yerde hazırlansınlar. Ama sırf yandaş diye bu öğretmenleri getiriyorlar.
İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından yaşanan ekonomik gelişmeleri de değerlendirdi Özgür Özel.
45 milyar dolar rezerv yakıldı. Borsada 31,5 milyar dolar zarar yazıldı. Türkiye'nin risk primi yüzlerin altında olması gerekirken benzer ekonomilerde 371'e yükseldi. Bakanlık da borçlansa, belediye de borçlansa, şirket de borçlansa risk primi, yüksek risk primiyle 10 yıl geriye dönük, 10 yıl ileriye dönük ödeyeceğimiz faizler boşu boşuna katlandı. Basit hesap, her vatandaşın cebinden şimdilik 20 bin lira çıktı.
Ve cunta tartışmaları, Özgür Özel bir defa daha sözlerini yineledi.
Söyleyene kızıyorlar. Önüne gelene terörist diyenler. Hiçbir kanıt yokken insanlara hırsız diyenler, yolsuz diyenler şimdi işin adı konulunca kızıyorlar. Vallahi her darbenin başında bir cunta vardır.
Eski banka müdürü Seçil Erzan'ın aralarında futbol camiasından ünlü isimlerin de bulunduğu onlarca kişiyi yüksek kar vaadiyle dolandırdığı iddiasıyla yargılandığı davada önemli bir gelişme yaşandı. Hakim karşısına çıkan tutuksuz sanık Hakan Ateş haber ve bilgisi olmadığını söyleyerek suçlamaları reddetti. Ancak en çarpıcı itiraf gişe dışı para transferleri konusunda geldi. Ateş paraların banka dışında elden teslim alındığını kabul etti.
Evet, bir şey söyleyecek misiniz? Duruşmayla ilgili nasıl geçti?
Seçil Erzan davası. Yani eski banka müdürü Seçil Erzan'ın aralarında ünlü futbolcuların da olduğu birçok kişiyi dolandırdığı iddiasıyla başlayan yargı süreci. Bir dönem Türkiye'nin gündemine oturan işte bu davada yeni bir gelişme yaşandı.
Evet, bir şey söyleyecek misiniz? Duruşmayla ilgili nasıl geçti?
İddiaya göre Erzan, futbolcular ve iş insanlarından milyonlarca dolar topladığı ve bu paraların banka içinde güvenli bir fonda değerlendirileceğini vaat etti. Ancak ortada böyle bir fon olmadığı, toplanan paraların kişisel amaçlarla kullanıldığı ve sisteme yeni para girdikçe eski yatırımcılara ödeme yapıldığı ortaya çıktı. Futbolcuları dolandırdığı iddia edilen eski banka müdürü Seçil Erzan davasında yeni bir duruşma gerçekleşti. Bodrum'da hakim karşısına çıkan tutuksuz sanık Hakan Ateş, banka dışında gerçekleşen para teslimatlarını doğruladı. Bu itiraf, futbolcuların tesislerde banka çalışanları aracılığıyla para teslim edip imza attığı yönündeki iddiaları da güçlendirdi.
Müştekilerin avukatı Tahsin Emircan Bilginer ise sanığın savunmasının gerçeği yansıtmadığını, anlatılanların tanık ifadeleriyle uyuşmadığını söyledi.
Ama özetle benim bilgim yok, benim böyle bir şeyden haberim yok dedi. Tabii biz bunu inandırıcı bulmadık. 41 Ağır Ceza Mahkemesi'nde, Esas Mahkemesi'nde pazartesi günü yargılama devam edecek. Orada da zaten biz kapsamlı hem ben hem meslektaşlarım beyanlarımızı sunacağız. Özetle kendisinin bilgisinin olmadığı, bunu Seçil Erzan tarafından gerçekleştirilmiş bir eylem olduğunu ifade etti. Fakat biz tabii dosyadaki hem Seçil'in beyanları, hem bir kısım ses kayıtları, hem de bazı tanıkların anlatımlarıyla bunun doğru olmadığını, buna ilişkin sorular sorduk ama kendisi tabii ki yine özetle soruları reddetti ve birçoğunu da cevaplamadı tabii. Onu da söylemek lazım.
Seçil Erzan dosyasındaki bilirkişi raporu beklenirken dava İstanbul 41. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edecek. Şimdi gözler pazartesi günü yapılacak yeni duruşmada.
Kendisi Türkiye'nin en ünlü şovmenlerinden biri, ancak adı pek çok kez kumar illetiyle anıldı. Mehmet Ali Erbil yasa dışı bahis reklamı yaptığı iddiasıyla yargılanıyor ve 3 yıla kadar hapsi isteniyordu. İşte o dava sonuçlandı ve Mehmet Ali Erbil'e 10 ay hapis cezası verildi.
Ünlü oyuncu ve şovmen Mehmet Ali Erbil'in yasa dışı bahse teşvik suçundan yargılandığı davada karar çıktı. Mahkeme Erbil'i 10 ay hapis ve 1000 TL adli para cezasına çarptırdı. Mehmet Ali Erbil 12 Kasım 2024 tarihinde yasa dışı bahse teşvik suçundan gözaltına alınmıştı. 20 kişiyle beraber gözaltına alınan Erbil, nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edilmişti. Burada ev hapsi kararıyla tahliye edilen Erbil'in davasında karar çıktı.
Arkadaşlar sabah 6'dan beri buralardayız.
Erbil 7258 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanuna muhalefet suçlamasından yargılandığı davada önce bir yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Ben hayatımda bu sanal kumarı oynamadım ve kimseye tavsiye etmiyorum dedim.
Ancak mahkeme Erbil'in duruşmadaki tutumunu, pişmanlık beyanlarını ve sabıkasız geçmişini dikkate alarak cezada indirime gitti.
Ama yine de böyle bir olayın içinde olduğum için çok pişmanım.
Türkiye'nin neredeyse tamamını etkileyen zirai don felaketi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde araştırma komisyonu kuruldu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri.
Çiftçinin emeğini bir gecede yok eden zirai don felaketi meclise taşındı.
Çiftçi tarlasını kaybetmiş, ürün yok, hasat yok ama borç kapıda. Doğal afet karşısında eli kolu bağlı kalan üretici şimdi bir de mali tablonun altında eziliyor.
Mecliste grubu bulunan siyasi partilerin ortak önerisiyle zirai don felaketinin araştırılması ve benzer sebeplerle yaşanacak olumsuzlukların önlenmesi amacıyla komisyon kuruldu. 22 üyeden oluşacak komisyon 3 ay boyunca zirai don felaketini bütün yönleriyle inceleyerek gerekli yasal düzenlemelerin yapılması için öneriler sunacak.
Çiftçimiz tarihi bir yıkımla karşı karşıyadır. Don felaketi sadece mahsulü değil, umutları da kurutmuştur. Çiftçi soruyor, hükümet nerede, Tarsim nerede, vicdanlar nerede diye, ama hükümet gençlerimizin rakip siyasetçilerin peşine düşmüş, onları hapsetmekle meşgul.
Ancak muhalefet milletvekilleri kurulan araştırma komisyonunun bu yıl ortaya çıkan zarara faydası olmayacağı düşüncesinde.
Meclis ne yapacak biliyor musunuz? Önümüzdeki yıl böyle bir felaket yaşanmasın diye önlem almak için komisyon kuruyor. Ey çiftçi kardeşim, senin şu anda girdiğin zararı ödemek için, senin zararını gidermek için kurmuyor bu komisyonu. O bu meclisin görevi değil. O hükümetin görevi, iktidarın görevi, Tarım Bakanlığı'nın görevi.
İYİ Parti Afyonkarahisar Milletvekili Hakan Şeref Olgunsa tarım sigortası sistemini eleştirdi.
Sistem çiftçinin zararını telafi etmeye değil, ödemeye yapmamak için gerekçe üretmeye odaklı çalışıyor. Bu bahanelerle çiftçinin açık ve net kaybı yok sayılıyor. Yani üretici poliçeye güvenerek değil, şansa güvenerek üretim yapıyor.
Hakan Şeref Olgun, çiftçiye destek olunması için atılması gereken adımların altını çizdi.
%30'un üzerinde zarar varsa bu bölgelerde tarımsal afet bölgesi ilanı mecburi olmalıdır. Üreticinin Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerine olan borçları en az bir yıl faizsiz olarak ertelenmelidir. Çiftçiye 2 yıl geri ödemesiz, 5 yıl vadeli ve sıfır faizli kredi verilmelidir. Elektrik ve sulama bedellerinin %50'si hazine tarafından karşılanmalıdır.
Türkiye son yılların en ağır tarımsal felaketiyle sarsıldı. Şubat ayında başlayan ve Nisan ortasına kadar süren zirai don, Adana'dan Afyon'a, Trabzon'dan Manisa'ya kadar 30'dan fazla ilde meyve, sebze ve tahıl ürünlerine büyük zarar verdi. Rekolte kaybı bazı bölgelerde %95'e ulaştı. İyi Parti Tarım Politikaları Başkanı Kadir Ulusoy, üreticilerin ayakta kalabilmesi için borç ertelemesi, faizsiz kredi ve doğrudan gelir desteği çağrısı yaptı.
Emeklerimize bak. Daha dün buraları sürdük. Hiçbir şey yoktu.
Önümüzdeki 2 yılda sağlıklı verim alamayacağız.
Türkiye son yılların en büyük tarımsal felaketiyle karşı karşıya. Şubat ayı sonunda başlayan ve Nisan ortasına kadar devam eden zirai don, ülke genelinde birçok ürünün rekoltesini ciddi şekilde düşürdü.
Her şey borçla, mazot borç, gübre borç, ilaç borç.
İYİ Parti Tarım Politikaları Başkanı Kadir Ulusoy, don olayının tüm Türkiye'de etkili olduğunu belirterek zarar tespitlerinin felaket boyutunda olduğunu ifade etti.
Biliyorsunuz ilk don felaketi Şubat sonunda 22 Şubat'la 25 Şubat arasında başta bizim Narenciye bölgesi dediğimiz Adana, Mersin, Osmaniye bölgesini vurdu. Ayyüce Başkanımız da orada çalışmalar yaptı. Daha sonra Ege bölgemizi vurdu 22 Mart döneminde. Ama 10 Nisan'dan başlayan büyük don felaketi Türkiye'nin her yerini kasıp kavurdu.
Aralarında kiraz, kayısı, fındık, ceviz, üzüm ve buğdayın da bulunduğu çok sayıda üründe kayıp yaşandığını söyledi.
Kiraz, vişne, elma, erik, şeftali, nektarin, kayısı, incir, Trabzon hurması, kivi, fındık, ceviz, badem, üzüm, dut, armut, narenciye, patates, şeker pancarı, arpa, buğday, ayçiçeği, zeytin, kanola ve yaş sebzeler. Tüm bu bölgelerimizde büyük bir zarara uğradılar.
Ulusoy, yaşanan afetin etkilerinin araştırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerge verdiklerini ve tarımsal afet bölgesi ilanını yasal zemine oturtacak bir kanun teklifi hazırladıklarını açıkladı.
Bununla ilgili hemen biz pazar günü milletvekillerimizle bir kanun teklifi hazırladık. Çünkü bölgedeki tüm çiftçiler büyük zarara uğradılar. Bu 100 yılda gelecek bir felaket. Şu gün devletimiz çiftçinin yanında olmalı. Bakanlık çiftçinin yanında olmalı.
Afetten etkilenen çiftçilere borç ertelemesi, faizsiz kredi ve doğrudan gelir desteği sağlanması çağrısında bulunan Ulusoy, tüm siyasi partilere işbirliği çağrısı yaptı.
Devletimiz çiftçinin yanında olmalı. Bakanlık çiftçinin yanında olmalı. Belki bir hazırlıklar yoktur diye bir hazırlık yaptık ve bir kanun teklifi verdik. Bu kanun teklifinde Afyon Milletvekilimiz Hakan Şeref Olgun Bey, Yavuz Aydın Bey ve Aksaray Milletvekilimiz Turan Yaldır Bey hazırladılar, verdiler. Kanun teklifinin içeriği şöyle, her şeyi düşündük biz burada. Doğal afetler etkilenen tüm bölgeler afet bölgesine alınmalı. Afetten etkilenen çiftçilerimizin borçları en az bir yıl ertelenmeli ve faizsiz ertelenmeli ve yeniden ödeme planı için yapılandırılmalı. Üreticiye %0 faizli 2 yıl geri ödemesiz kredi imkanı sağlanmalı. Sulama ve elektrik bedellerinin %50'si hazine tarafından karşılanmalı. Bakın bu önemli. Çünkü ister bahçe tarımı olsun, ister tarla tarımı olsun, çiftçimiz üretime devam edecek. Yani şöyle izah edeyim. Elma çiçek vurmuş ama elma yaprak açacak. O elmaya bakılacak, sulanacak, gübresi verilecek. Masraflar devam edecek. Tarla tarımı yapan çiftçi için pancarını vurduysa ayçiçeği ekecek. Gene ticaretine devam edecek. Bunlar için bu seneki elektrik ve su faturalarının yarısı hazine tarafından karşılanmalı.
Kira fiyatları hızla yükseliyor. Kiracılar zor durumda. CHP İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi, AK Parti'nin ekonomi politikalarını eleştirdi. 2020'den bu yana konut fiyatları %1000 arttı. 20 milyon yurttaş yardıma muhtaç durumda dedi. Ankara Emlakçılar Odası Başkanı Hakan Akçam'a göre ise kiralardaki artışın nedeni konut eksikliği.
Son dönemde artan kira fiyatları hem kiracılar hem de ev sahipleri açısından önemli bir gündem maddesi haline geldi. Büyük şehirlerde konut kiraları rekor seviyelere ulaşırken bu durum barınma maliyetlerini doğrudan etkiliyor.
Ay oğlum hiç sorma, 11 yüzde zam verdiler memur maaşına, emekliye. %11 zam. Kiraya %57 zam verdi. Nasıl ödeyeceğim ben şimdi?
Kiralar vallahi 15, 12,5, 10, en düşüğü 10 bildiğim kadarıyla. 22 bin lira mı? 15 bin lira kiraya verirse nasıl geçinecek?
Türkiye'de konut ve kira fiyatlarındaki artış vatandaşın en temel ihtiyacı olan barınmayı adeta lükse dönüştürdü. CHP İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi ekonomik tabloya ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Bugün Türkiye'de bir evin kapısını çaldığınızda sizi direkt işsizlik karşılıyor ya da açlık. 20 milyon insan devlet yardımıyla ayakta kalmaya çalışıyor. Sofralar küçüldü, hayaller sustu. Bir yılda doğalgaza %88, yumurtaya ise %82 zam geldi. İnsanlar artık yumurtayı bile tane tane alıyor. Ev sahibi olmayı geçtik, kira ödemek bile lüks oldu adeta. 2025'in ilk iki ayında yarım milyon insan icralık oldu ülkemizde. Bu halk borçla, zamla, çaresizlikle baş başa bırakıldı.
Kira fiyatlarındaki artışa bir yorum da Ankara Tüm Emlakçılar Meslek Odası Başkanı Hakan Akçam'dan geldi. Akçam, konut fiyatlarındaki yükselişin nedenini konut yetersizliğine bağladı.
Kiranın yukarıya doğru çıkmasıyla ilgili de Hazine ve Maliye Bakanlığımız %25 uygulamasını, üst sınır %50, %25 uygulamasını 2 yıl gerçekleştirdi. Sonraki 2 yılın sonunda da şu an TF-TÜFE'nin ortalamasına göre kira artış oranıyla belirleniyor. Geçtiğimiz Temmuz ayından bugüne kadar. Tabii bu yüksek olan bir rakamı da bu artışı üzerine eklediğimiz zaman kiracıların da barınma ihtiyacı için evlerinde yüksek fiyatlara oturuyor. Bu da karşılamakta da zorluk çekiyor. Dolayısıyla biz son 3 yılında şu an için fiyatları kıyasladığımız zaman %1000'e yakın maalesef bir artış söz konusu.
Artan kiralar ve zam yağmuru dar gelirli yurttaşları zorlarken ekonomik dengesizlik her geçen gün daha geniş kesimleri etkisi altına alıyor.
Kira fiyatları piyasaya göre normal yani şu anda. Enflasyona göre normal kira fiyatları. Şimdi şu şekilde semtine göre değişiyor bu işler. Yani lüks bir semtte otursa geçinemez. Normal kırsal bir kesimde otursa geçinebilir.
Fiyatlar yüksek. Kira zaten en kötü kira şu anda 20 lira. Asgari ücret 22 lira. Bu nasıl yaşayacak?
Mikrofonumuzu halka uzattık. Buzdolaplarınızı doldurabiliyor musunuz diye sorduk. Gelen cevaplar düşündürücü.
Manda yoğurdu yiyenler var ya, onlara sormalı. Dolap nasıl doluyor?
Kaliteli, sağlıklı beslenmenin şu an kimsede olduğunu inanmıyorum yani.
Allah'a emanet.
Öyle mi diyorsunuz? Neden?
Cebimde para yok, neyle dolduracağım? Babam mı dolduracak? Babam da öbür dünyada.
Buzdolabını ben daha dün derin dondurucunun fişini çektim. İçinde bir şey olmadığı için boşa çalışmasın diye.
Efendim atalarımız can boğazdan gelir demişler ama mutfak masraflarının ne kadar artabileceğini düşünmemişler. Biz de sokağa çıktık, vatandaşlara mutfak masraflarını karşılayabiliyorlar mı diye sorduk. Alışverişinizi yapmışsınız, buzdolabınızı doldurabiliyor musunuz?
Alışveriş yapıyoruz tabii canım, yapıyoruz da sizin durumunuz neyse bizim de fazla farkımız yok. Biliyorsunuz ekonominin ne olduğunu yani.
Buzdolabı doluyor mu?
Emekli göçmüş vaziyette. Çalışanlar da az kazanıyor. Dolayısıyla geçim derdi genelde vatandaşın sırtında. Vatandaşın beli büküldü.
Yani ekonomi falan yok. Dolu yani. İşte ucuz yumurta kuyruğunda bekliyoruz.
Buzdolabı dolmuyor mu?
Nereden olacak?
Ne kadar masraf yapıyorsunuz bir buzdolabını doldurabilmek için?
Hiç hayal bile etmiyorum.
Vatandaşların çoğu mutfak masraflarını karşılayamıyor. Karşılayabilenlerse yurt dışı fiyatlarıyla kıyaslama yapıyor.
Protein ihtiyacını karşılayabiliyor musun?
Evet, karşılıyorum. Dediğim çok zor yani. Gerçekten ben şimdi yurt dışına da çıktığım zaman bakıyorum. Yani çok ucuz.
Orada daha ucuz mesela yurt dışında et, tavuk ürünleri daha ucuz.
Tamam, tek tek soruyorum. Buzdolabını doldurmakta güçlük çekiyor muyuz?
Tabii ki. Buzdolabı yok ki zaten. Buzdolabını sattık. İçinde bir şey olmayınca boştan yere elektrik yakmasın diye sattık.
Van Gölü'nde son ağlar çekildi. İnci kefali için ağ yasağı başladı.
Van Gölü'nün tuzlu ve sodalı suyunda yaşayabilen inci kefalinin üreme dönemi dolayısıyla 15 Nisan 15 Temmuz tarihleri arasında uygulanan av yasağı başladı.
Sadece Van Gölü havzasında yaşamını sürdüren inci kefali balıkları 15 Nisan 15 Temmuz tarihleri arasında Van Gölü ve Erçek Gölü'nün tuzlu ve sodalı sularından çıkarak tatlı sulara doğru göç etmektedir.
Van Gölü havzasında yaklaşık 15 bin balıkçı son kez ağlarını göle attı. Ağlarını toplayan balıkçılar teknelerini kıyıya yanaştırmaya başladı. Tatlı sulara girerek akıntıya karşı yüzen inci kefalleri göç sırasında boylarını geçen engelleri adeta uçarcasına aşıyor.
Bu göç esnasında inci kefali balıkları kaçak avcıların hedefi haline gelmektedir. İnci kefali balığını kaçak avcılara karşı korumak için İl Tarım ve Orman Müdürlüğü kolluk kuvvetleriyle birlikte 7/24 sahada denetim yapmaktadır.
Görsel bir şölen sunan inci kefalinin korunması için Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, Jandarma, Emniyet, Sahil Güvenlik ve Zabıta ekipleri 7 gün 24 saat nöbet tutuyor.
İnci kefali balığını av yasağı dönemi olan 15 Nisan 15 Temmuz tarihleri arasında Hep birlikte koruyalım, avlamayalım, satmayalım ve avlanmasına da müsaade etmeyelim.
Öte yandan geçtiğimiz av yasağı süresince 43 tonu ölü, 34 tonu canlı olmak üzere toplam 77 ton inci kefali ele geçirilmişti. Canlı balıklar doğal yaşam alanlarına bırakılırken kaçak avcılık yapan 185 kişiye toplam 2 milyon 260 bin TL idari para cezası uygulanmıştı.
Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın 13'te görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.